Sevgili genç meslektaşlarım, benim varlık sebebim olan sevgili çocuklarım. Benim ana bilim dalımın adı idare hukuku. İkinci sınıfta okuyacağız. İdare hukuku kısaca idarenin hukukudur. Konusu devlet idaresi, kamu idaresidir. Hukukun birçok dalı vardır. Bazı dallarla ömür boyu hiç karşılaşmayabiliriz. Ama idare hukukuyla her zaman iç içe olacağız. İdare hukukunun alanı, yine kısaca söyleyeyim, İdare, idari işlemler, idari eylemler ve idari sözleşmelerdir. Hukuk devletini, unsurlarını göreceğiz. Her zaman basın yayın organlarında biz bir hukuk devletiyiz, hukuk devleti olmalıyız diyoruz. İşte bunun daha detaylı olarak nelerden oluştuğunu size anlatmak istiyorum. Dalımızın kaynakları olarak da anayasayı, Cumhurbaşkanı kararnamelerini, yönetmeliklerini ve benzerlerini göreceğiz. Kamu hizmetini, kamu hizmetinin görülme usullerini, hep işittiğimiz yap işlet devret ve yap işlet sözleşmelerini göreceğiz. Kamu görevlilerinin hukuki durumunu inceleyeceğiz. Türkiye Cumhuriyeti'nin idari teşkilatını, belediyeleri göreceğiz. Ve benim çok sevdiğim idarenin sorumluluğu konusunu işleyeceğiz. İdare kusurlu olduğu zaman sorumludur. Bazen kusurlu olmasa da sorumludur. Bizim tazminat isteme hakkımız doğar. Ombudsmanlık kurumunu, yani bizdeki ifadesiyle kamu denetçiliği kurumunu göreceğiz. Bilgi edinme değerlendirme kurulunu öğreneceğiz. Kısacası hayatın kendisini tanıyacağız.